Necmi! Bu akşam gecikme sakın. Mutlaka erken gel, bekletme beni.
Gelmez olur muyum? En geç sekizde evdeyim. Hoşça kal.
Girilecek orman yolu ihalesi için Bolu Bölge Müdürlüğü'nden şartname göndermişler efendim. Bir emriniz var mı?
Yapılmakta olan yol inşaatının masraf dosyasını istiyorum.
Baş üstüne.
Buyurun efendim.
Uyumadım hiç. Bütün gece hep seni düşündüm. Akşamın hasretini çekiyorum şimdiden. Geç kalma mi sevgilim?
Çok isterim ama bu gece için affet beni. Çok sık buluştuk bu ara. Karım şüphelenebilir, erkenden evime dönmeliyim.
Kapıdan dön, ona da razıyım. Ama gel. Birkaç dakika için bile olsa görmeliyim seni. Yalnız geçecek bir gecenin ufacık bir tesellisini bana çok görme. Şimdiden beklemeye başlıyorum seni. Sevgilim, erkeğim, her şeyim benim.
Gözüm korktu senden. Akıllı, çok bilmiş bir kadın zannederdim kendimi. Ne sözler buluyorsun, neler söylüyorsun. Adamın gözü tabii karısını görmez. Evinin yolunu bile unutur.
Mecburum böyle davranmaya. Yakışıklı, zengin, hoşlanıyorum üstelik. Bir daha böylesini bulamam. Bulacak bile olsam niçin elimdekini kaçırayım? Ancak onu çok seviyormuş gibi ateşli davranarak elimde tutabilirim. Karısı benden çok daha güzel, müthiş güzel. Necmi'yi ondan ayırabilmek için başka çarem yok.
Gitmeliyim.
Biraz daha, yalvarırım biraz daha otur. Bu kadarcık mutluluğu çok görme bana.
Gideyim artık, çok geç kaldım.
Biraz daha kal ne olur. Sen karına gideceksin, ben yapayalnız olacağım. Bunu düşündükçe onu nasıl kıskanıyorum, nasıl ıstırap çekiyorum bilemezsin.
Karım yattı mı?
Hayır efendim. Sizi bekliyor. Salonda.
Affedersin karıcığım. Apansız bir iş çıktı. Ee, işçiler aralarında kavga etmişler. Şantiyeye kadar gitmeye mecbur oldum. Çok şıksın, çok güzelsin. Sofrada bir tablo gibi. İnsan seyredebilir ancak. Bozmaya kıyamaz ama çok aç karnım. Aslında önemli bir şey değilmiş. Yatıştırdım, barıştırdım işçileri. Bir alacak meselesi yüzünden iki kişi birbirine girmiş. Sonra diğerleri de karışmışlar işe. Ee,
Aç bakalım, beğenecek misin?
çok teşekkür ederim karıcığım. Ee, bu hazırlığın, bu hediyenin bir sebebi olmalı.
Evliliğimizin beşinci yıl dönümü bu gece.
Selma, dur beni dinle.
Affedersin, çok suçluyum, mahcubum. Çok üzgünüm şu anda. Fakat böyle bir geceyi unutabilecek kadar yorgunum. Üstelik ters gidiyor işlerim, asabiyim bu yüzden. Sana karşı hatalarım oluyor ama hepsi geçecek.
Unuttuğun sadece bu gece değil. Aylardır uzaksın benden. Çok bedbahtım. Çok seviyorum seni. Kaybetmek istemiyorum. İstemiyorum. Anla beni ne olur.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evdeler mi?
Beyefendi işe gitti az önce, hanımefendi evdeler efendim.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, çok iyiyim.
Kulağıma bazı şeyler çalındı. Necmi seni ihmal ediyormuş. Önce seninle konuşmak, durumunu öğrenmek için geldim. Böyle bir şey varsa beraberce çare arayalım.
Bizi çekemeyenler dedikodu yapmış olacaklar. İnanma, birbirimizi seviyoruz. Çok mesudum ben.
Dünyada bir tek sen varsın benim için. Küçük yaştan beri seni ben büyüttüm. Yalnız abi değil, biraz da anne baba sayılırım. Benle açıkça konuş. Gençsin, güzelsin, bulunmaz bir kadınsın. Hayatını yeniden kurabilirsin. Ayrılmanı, yuvanı yıkılmasını istemem ama bedbaht olmana, ıstırap çekmene de tahammülüm yok.
Bu akşam benden dışarıda yemek yer misin? Derya Gölü'ne gidelim. Sen çok seversin o balıkçı lokantasını.
Ne zamandır ben de bunu isteyecektim senden. Saat kaçta nerede buluşalım?
Gelip evden alacağım seni. Hazırlan bekle. Yedi buçukla sekiz arası kapıda olacağım.
Ben de kapıda bekleyeceğim seni. Duydun işte, için rahat etti mi şimdi?
Çok, çok sevindim Selma.
Size göndermişler.
Meleğim, hangi mucizeyle yüzün meleklerden güzel olmuş? Bu esrarı hala anlatmayacak mısın bana?
Seni bu akşam göremeyecek, kollarının arasına alamayacak bir erkek, hasretini yarına kadar dindirebilmek için ne yapmalı? Söyler misin?
Akşama yetişecek değil mi?
Bütün işleri bırakıp hepimiz sizin için çalışacağız.
<laughs> Teşekkür ederim. Kocama bu gece yepyeni bir elbiseyle görünmek istiyorum.
Sizin gibi karısı olan bir erkek kadar hiç kimse şanslı olamaz.
Ben de öyle bulunmaz bir kocam olduğu için şanslıyım.
Hep böyle mutlu olursunuz inşallah. Bir de Necla Hanım'ın halini düşünün.
Ne oldu Necla Hanım'a?
Duymadınız mı? O güzel, o namuslu kadını taparcasına sevdiği kocası aldatmaya başlamış. Metresi varmış adamın. Ev satın almış kadına, dayamış, döşemiş. Necla Hanım'dan başka bilmeyen, duymayan yok. Dünya güzeli! Pırlanta gibi karısı dururken bir sokak sürtüğünün eteklerine düşen öyle kocaların Allah canını alsın!